Merhabalar, ben de Blue Tungsten'den Tungsten. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün yeni bir e, Jojo A S B R'ye devam ediyoruz. Şimdi giriş yapamadım da sallayın. Şimdi ilk önce normallerden giriyoruz, sonra ekstralar. Bu iki panel değil mi? İki tane panel değil de yani. Panel değil, iki sayfa tamam. İki sayfa. Şimdi burada tamam, biz böyle iyi ki normalden başlıyoruz. Joseph S D C yapalım.
こっちこの出会い。
Sonra böyle normalleri bitirdikten sonra ekstra klasik şey. Tamam hadi devam ya. A C D C. Ya lan ben ilk A C D C gördüğümde mesela JoJo'da çakamamıştım mevzuyu. A C D C'den geldiğini çakamamıştım. Sonra ulan harbi lan bu adam adı A C D C amına koyayım dediğimde anlamıştım mevzuyu. Neyse çok konuşmayın ya. Bu arada kedim var. Kedim geldi ama oynamam lazım bro. Biraz sabote ediyor. Yalnız ben çok Joseph'le oynayamıyorum galiba. Bak gel mesela. Gel. Hadi lan siktir git. Şimdi bak. Bunun, bunun Hamon Breathing mevzusu falan vardı. Onu bir yapsak mesela. Sen bir uzaklaş. Ha dur lan dur dur dur. Ya, siktir git lan. Bu A C D C harbiden böyle bir elemandı. Yani böyle gıcık gıcık şeyler yapardı. Rahmetli. Özlemedik ya. <laughs> A C D C yani. Abi tam bir şey tipi yok mu böyle? Etiyopyalı Etiyopyalı. Ya da bilmiyorum yani. O, o öyle bir yerlerden gibi. Değişik yani. K O. Bu arada şu ne bu Jojo All Star Battle R bu şey bölüm var ya, ilk sekiz partı, ilk sekiz yani part dokuz yok ya. Şey All Star Battle mod var ya. Bu panelleri bitirdikten sonra bu oyunu oynamaya devam edeceğiz. Daha bunun turnuvaları falan var. Biz oynarız yani. Aa dur. Hamon Guard var, bir de Hamon Breathing var. İkisi farklı şeymiş. Birisinde Hamon'u kullanıp şey yapıyorsun. Guardlıyorsun kendini. De ben onlarla uğraşamam. Biz çok taktiksel oynamıyoruz yani moruk. Böyle işte bizde. Böyle oynuyoruz. Kedimin gırlama sesi geliyor mu acaba size ya? Yani geliyor olabilir abi. Gırlıyor çünkü bayağı. Gel bakalım. Ee, yani bayağı bu, bu seri gider yani, ben size diyeyim. Bu ne yapıyor bu lavuk şimdi? Bu ikidir böyle ona saldırınca açılan şeylerden birini mi basmaya çalışıyor? Neyi deniyorsa artık. Lavuk. A C D C ya. Gel bakalım. Oo beyni çıktı abi. Şu animasyonlar çok iyi, bazı karakterlere özel olanlar. Ne diyecek acaba Joseph? Aynen koç. Oo bir tane şey geldi. Başarım geldi. True Warriors Love Friendship and Respect. Bu şey miydi? Vamu'nun dediği şey miydi?
今クリアしたパネ ルで全体のご割かな。
Diyalog muydu yoksa sallığım mı? Lisa Lisa ile Joseph mi?
やっと 終え たこれ だ この 出会い。
Joseph'le Vamu mu? İlk önce Lisa Lisa ile Joseph. Bence. Dın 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 dın. Aa Sezar da asist. Çok iyi.
Ha biz Lise Lisa'yız. Çok iyi. Of. Böyle indirdiler. Lise Lise galiba iyi oynayan eleman harbi iyi oynuyordu. Ben öyle bir şey mi hatırlıyorum? Harbi oynaması zordu ama bunun profesyonel oyuncuları harbi böyle bir komboda mesela al işte böyle şeyler falan yapıyorlardı bildiğim kadarıyla. Bayağı oynayanı iyi oynuyor yani bildiğim gibi. Bildiğim gibi neyse artık nasıl bir cümleyse. Lise Lise reis ya. Yarım yüzyıllık kadın yalnız. Oo. Dur lan dur. Gerizekalı ya. Tamam dur, yaklaşınca vuruluyoruz gene. Neyse ben seni bir indireyim de Joseph. Oğlumuzu dövüyoruz ya. Cool'luk budur ya. Ne oluyor lan? Bir şey oluyor dur. Ne yaptı bu Joseph ya? Gel bakalım. Lise Lise. Lise Lise'yi de ulan sadece Part ikide gördük ya. Yazık. Ya- Yazık da <laughs> çok şey gibi oldu da. Hani Part üçte falan da adı geçseydi keşke yani. Ama nasıl geçecekti yani moruk? Sen de çok şey istiyorsun bazen ya. Ne oluyor abi? Arkada paneller çıkıyor. Ulan Sezar'ı da hiç çağırmadı ya Joseph var ya. Bir şeyler deniyorum bende de olmuyor biraz ya. Ya lavuk gene kitleme bizi ya. Oha ne yapıyorsun oğlum? Biz böyle şeyler yapamıyorduk. Allah dur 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 dur. Ya moruk ya. Harbi ben seni... Bu bayağı hasar veriyor ya. Bak şimdi bak. Hayvan gibi hasar veriyor bu. Baksana abi. Tamam ben seni bitirdim. Buradan ben seni kilitlerim. Heart Attack'a bağlarım. Super Asia ya. Retired. Sezar hiç, hiç gelmedi ya. Genç Sezar. O bölümü hatırlayanlar. Ulan. Orada bir Gyro Zeppeli mi yazdı bana böyle geldi. Yoksa ben mi artık kafada görmeye başladım bir şeyleri? Orada bir ben bir yazı gördüm. Videoyu ben izleyeceğim tekrar. Göreceğim bakalım ne diye. Ben bu arada Gyro Zeppeli'nin bütün burada kıyafetlerini, renklerini, diyaloglarını, işte pozlarını hepsini satın aldım. O yüzden bir otuz bin gold gömdüm ben bütün Gyro Zeppeli ile alakalı her şeye. Yani bir daha Gyro Zeppeli ile oynarsak böyle kıyafetli, renkli, böyle diyaloglu, havalı pozlu falan bir halini göreceksiniz. Ama onun için tabii versus moduna girmek lazım. Versus modda kim konuşuyordu? Ringo mu konuşuyordu? Ringo. Ringo Reis. Gerçek adamın dünyasına hoş geldin. Welcome to True Man's World. Ulan ne chapter'dı? Ring, Ringo'nun olduğu chapter'lar da harbi peak ya. Yani Steel Ball Run'da peak olmayan hangi chapter var şimdi, bir de öyle konuşalım.
Oo ben ben de Joseph gibi bak böyle havalar. Joseph gibi neyse artık yani böyle bir cümle. Ben biraz aynı şeye basmasam neyse. Vamu. Vamu da aslında kral adam da. Vamu kral bir adam. Sadece yanlış bir mevzunun içerisinde bence. Pillarman olmasa, insan olsa bence böyle salak salak mevzulara girmezmiş. Yani Kars'ın elemanı olmak gibi olaylara girmezmiş. Çünkü onurlu bir savaşçı sonuç olarak. Joseph bile saygı duymuştu. Yani bile demek biraz şey oldu da. Yani Joseph de çok kişiye saygı duyuyor. Stroheim'e de saygı duyuyordu. Stroheim, Nazi kardeşimiz. E, Stroheim ben de seviyorum. Benim favori Part iki karakterlerimden biri ya. Ama çok iyi, çok iyi karakter abi harbiden. Yani Nazi mazi ama harbi iyi ya. Cool. Bu oyunda da lan D L C'ler olsa Stroheim'le oynayabileceğiz de D L C yok işte. Fukaralık değil ya. Kaç kaç bin lira? Ultimate'ine vereceğim. Sadece Stroheim'i alsam yüz altmış lira veririm de sadece Stroheim'i alıp da Wonder of You'yu falan alamamak biraz koyar yani. O yüzden alabilsem hepsini aynı anda almayı tercih ederim. O da Ultimate. O Kars açıldı. Kars da çok havalı eleman ya.
今クリアし たパネルで全体のご 割かな。
Eleman yalnız. Şimdi bence normalleri bu bölümde bitirelim.
やっと折り返 しだ。
Bunların hepsi kolay diyor. Bir yıldız zaten, sıkıntı yok.
これだ ね、この 出会い。
Bir de Joseph'le Sezar'ı dövelim. Ah be Sezar ya. Sezar Antonio Zeppeli. Sezar Zeppeli dersen Gyro'yu da kastetmiş olabilirsin yani. Çünkü onun da adı Sezar Zeppeli. Yani biraz spoiler gibi bir şey de neyse çaktırmayın ya. Oo güzel güzel tamam. Ben biraz Hamon Breathing yapayım. Hiç de yaklaşamıyoruz ya böyle. Lan ben de şu oyunu hala sökemedim abi. Bilmiyorum abi, ben dövüş oyunları oynayamıyorum demek ki ya. Harbi oynayamıyorum. Biraz zor. Bak. Ya bak bir tane hareketiyle adam indiriyor bizi. Ben buradan bunu Heart Attack'la bitirir miyim işini? Bitiririm bence. Hadi be, bitmedi. Hop. Tamam. Lan sadece bir almış. Retired. Vay ulan bu ilk karşılaşmaları. Vay be ya. Hatırlayanlar vay be ya. Şey. Siyah spagetti.
今クリアしたパネルで全体 のご割かな。
Joseph'le Vamu.
さあ、現 世の
Ulan şeyde de bak, Boss'ta da Sezar'la Vamu var ya. Ah be. Gözlerimiz yaşardı.
Bizim saldırımızı mı indirmişler? Ne yapmışlar oğlum? Bize şikeli maçlar oynatmayın lan. Bu şimdi burada atları etkinleştirecek. Zombi atlar. Ulan biraz az mı hasar verdi? Ha, atağımızı indirdi ya çünkü. Bize şikeli maç başlatıldığı için atağımız bak az az vuruyoruz. Böyle bir şey olamaz lan, ben şey yapmıyorum. Adil oyun istiyorum. Yalnız Vamu'nun boyu amma uzun lan. Baksana Joseph'in yanında bile. Joseph bir doksan beş adam onun yanında bile böyle duruyor. Anasını satayım harbi dev gibi. Oha dur bir vurma. Harbi bak orada. Bak bir daha bir vurma bak, bir yanında duralım. Onunu sikeyim harbi adam dev gibi ya. Bu e, Pillarman'lerin bir e, şey bir boyu belirtilmiyordu galiba mangada da şeyde de. Ya, animede kesin bir boyu onlar vermişlerdir. Çünkü animeye aktarırken ille her karaktere bir boy atıyorlar. Ama kanon mangadaki boyunu hiç vermedi Araki galiba. Yoksa animede karakterlerin şablonunu falan çizmek için hepsine bir boy atamaları gerekiyor bildiğim kadarıyla. O yüzden mesela Steel Ball Run'dakilerin hani boyunu bilmiyoruz ama animeye gelince öğreneceğiz ya falan mevzusu yani. Lan oğlum bak orada çok güzel bir anı yakalayacaktım. Tam saldırırken gömçürecektim de olmadı işte ya. Bazen yalnız Joseph'in de e, mavi pantolonları, mavi jeansleri. Gel bakalım. Dur at gelecek. Dur ben şöyle yana bir geçsem. <laughs> Ya bu Vamu harbi gerizekalı mısın? İki oldu ya. İkidir. Ya biz bu Vamu'yu niye indiremedik ya? Bir yıldız değil miydi abi bu? Bizde mi sıkıntı var? Buradan buna hard attack bassak. Tamam bastık. Aynen öyle. Oo, orada bir... Ben yine bir aşağıda bir şeyler basmışım da hiç olmadı. Cracker Volley. Abi bu Vamu dev gibi ya. Bir de bunun yanına Koichi ile hatta Shigechi ile dövüşsek Shigechi ile biz bunun bilek boyunda falan oluruz ya. Ah be ya. Alt yazı. Panel selection. Bilmiyoruz. Bundan sonra böyle bir şeyler yapabiliriz. Tamam. Zaten bundan sonra bir dövüş daha falan atarız. Tamam. Bölümü bitirecektim de bit- dedim bitirmeyeyim, kısa olmasın yani kardeş. Kardeşi bu arada şakasına. Öyle pislik terbiyesiz şeyler kullanmam lan ben. Kars gel bakalım. Ne yapıyoruz ikimiz de. Gel bakalım. Oo, lan bayağı bir canı gidecek bu ha. Gidecek bu yani, nasıl bir cümle ya. Lan ulaşamıyorum bir de var ya. Oo, ben bu saldırıyı nasıl basıyorum hiç anlamıyorum da. Yapıyorum bir şekilde.
Hadi be. Ananın oha. Ya bu var ya bak, değişik hareketleri var da. Ben bas, bunu öğrenme, öğrendim. Öğrenmeyi bastım diyecektim de. Basmayı öğrendim ve çevirmeye karar verdim. Hadi be. Havalı hareketler ya lise liseyle yalnız. Budur. That's that then. Aynen öyle koç. Ya bu aşağıda blasphemy is prohibit falan bir şeyler diyor ya. Onun öyle bir repliği hiç var mı Lisa Lisa'nın ya? Hiç tanıdık gelmedi ya. Hadi lan dur. Ben niye hiç şey yapamadım be. Uf. Yalnız Lisa Lisa'yla harbiden bu arada profesyonel usta bir oyuncu harbi çok iyi oynar lan. Hani bak ben çok oynamasını beceremiyorum ama hissediyorum o işi. Harbiden oynayabilen adam harbi iyi oynar gibi geliyor ya. Harbi çünkü güzel hareketler falan var. Hızlı falan bir de baya. Yani iyi oynayabilsek güzel olurdu da neyse. Yalnız çok şekil ne diyor? Ha, bu da vay be şey atkısı. Böcekli atkı. Şimdi bir Gyro gördük.
今ク リアしたバトルで 最大のご割が落ちたよ。
Gyro'muzu oyun... Gyro konuşamadım.
目当ての報酬。
Bir Gyro ama Gyro'yu dövmek hiç şey olmuyor ya.
応援。
Olmaz yani, Gyro'yu dövdürtmeyiz. İki tane Sezar Zeppeli kapışıyor. Ya ben şöyle bir şike mi yapsam ya? Gyro bizi biraz çiğ çiğ yemesin. Ya almasa mıydık lan? Ama şimdi geri çevirmenin imkanı yok. Ya ben oynasam böyle olmaz. Bende kıyafetleri falan var yani. Kıyafet. Gel bakalım. Haydi. Buradan hard attack. Uf. Biraz şikeli olunca da yani. Sıkıntı oldu. Yalnız alt yazıda niye lise lise parantez içinde Elizabeth falan yazdı böyle saçma. Ya Gyro ne yapıyorsun ya? Aynı şeye basıp basıp. Hadi be. Bu da hiç atından inmedi ha. Bu dediğim adamın yalnız. Retired. O Steel Ball falan bir şeyler diyor.
Hadi bir şey daha ya. Kimi dövelim? Oo, bu da açıldı. Vay.
今クリアしたパネル で全体のご 割
Abi Lisa Lisa ile Speedwagon'u mu dövelim? Kars'la Valiant ama o çok zormuş.
と折り返した。
Vamu ile Old Joseph mi? Vamu ile Zeppeli mi? Bence Joseph'le Josuke'yi dövelim.
この出会い。
Nasıl fikir? Joseph'le bence Josuke'yi döveriz. Adam oğlunu dövüyor. Player can't guard o lan, daha ne istiyorsun sen de ya var ya. Şey Tom savaşın diyor yani. Biraz az mı vurdu, ateş etti orada ya? Gel bakalım. Oha lan siktir gel. O hareketi yapmayacaktın koçum. Haydi. Biraz aynı şeylere basarım ama olsun yani. Bizde klasik. Buradan gene bir heart attack bassam. Josuke Higashikata dört. Ya bir git lan. Ulan Part üçte bir de şey... Ulan Part üçte şey var mı acaba? Old Joseph'le Josuke'nin dövüşü var mı acaba? Onu ekleseler bir güzel olur. Çünkü tam Josuke'nin doğduğu zamanlar, yani Josuke, Josuke kaç yaşındayken, beş yaşındayken hesaplayalım hemen bir. Bir saniye hesaplayacağım. doksan dokuzda Josuke on altı yaşındaysa seksen üç. altı yaşındayken tamam. Ananın amı sikeceğim artık seni. Joseph, e, ananın amı ya sikeceğim. <laughs> Sürekli şey basıyor. Joseph lan <laughs> Part üçteki Joseph'le Josuke'nin altı yaşındaki hali falan denk geliyor da neyse yani öyle bir şey. Yakın yani yine de. Gel ya lan, konuşturtmadı ya var ya. Ben de bu saldırıyı var ya harbi basıp basıp duruyorum. Bedava hasar veriyor, çok iyi. Hani guard basa Aa, kaçabiliyorsun ama evade'leyebiliyorsun da guard basamıyorsun. Tamam, o havalı bitireceğiz. K O. Tired. Sırıtacak mı şimdi? Sırıttı, tamam. Adam şaka yapıyor ya. Bir şeye bakalım. Part üçte acaba harbi Joseph'le Josuke dövüştürüyorlar mı?
今クリアしたパネルで全体のご割かな。
Bakalım. Burada yok.
やっと折り返した。
Burada yok. Burada da yok. Tamam, öyle bir şey yokmuş. Öyle bir şey yokmuş, tamam. Şimdi o zaman da bir sonraki bölümde görüşürüz.